Sağ ol.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Hangi köyden? İyi.
Çakıl.
Ne güzel sizi görmek.
Sizi de görmek çok güzel.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bereketiniz bol olsun.
Çiftçinin yanındaydınız. Beş seneden beri destek verdiniz.
Ne demek? Gene olacağız ablacığım. Ne mutlu bana.
İnşallah. İnşallah. Ne mutlu.
Daha çok olacağız. Göreceksin.
İnşallah. İnşallah.
Siz yeter ki üretin, biz daha çok olacağız. Siz üretirseniz biz zenginleşiriz.
İnşallah. Evet, uğraşıyoruz.
Yoksa biz fakirleşiriz. Ne güzel.
Öğretmenim ama çiftçilik yapıyorum.
Helal olsun öğretmenim, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Biz de yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Her zaman yanınızdayız.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet, tekrar hoş geldin Sayın Başkanım.
Sağ olsun. Ne güzel. Memnun oldum.
Sizlere verdiğiniz destekler için sizlere minnettarız.
Teşekkür. Ne demek?
Biz üreteceğiz, memleket kazanacak.
Aynen öyle. Siz daha çok üreteceksiniz, biz daha çok vereceğiz.
Aynen öyle yapacağız.
Aynen öyle.
Altın tasta yüzüm var, benim sende gözüm var. Seni severim ama Eko Başkan'a sözüm var.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kardeşim benim, Allah razı olsun.
Başkanım,
Ben de sana layık olacağım. Amca sağ ol, hayırlı işler. Teşekkür ederim. İşler nasıl dayı, iyi misin?
İyi Allah şükür.
Ya
Sen gelse daha iyi olur.
vallahi her pazarda bunları alıp gidersen ben zengin olacağım ha. Hadi bakalım.
Bir yerini bağlayacağım.
Sen bizden birisisin al başkanım.
Halkın adamı.
Ya Allah.
İyi misiniz?
Allah razı olsun.
Başkanım. Ev nerede?
El salla el el.
Burada güneş sabahı ha, güzel.
Vay maşallah maşallah.
Yakıştı mı?
Bereketli olsun.
Yakıştı mı? <laughs>
Yakıştı ya.
Başkanım sizi bir öpeyim ilk önce.
Eyvallah.
Hoş geldin başkanım.
Hadi bakalım.
Berat neredesin Berat? Fotoğraf çek.
Hadi fotoğraf çek.
Senin senin
Fotoğraf çekin.
Eyvallah.
arkasında ya bu.
Başkanım burada efendim. Pazar, pazarın gülü gelmiş gülü.
Ya ne güzel bağırıyorsun sen.
Pazarı günü gelmiş abi ya.
Gerçekten pazarın gülü.
Ne diyorsun, bağır bakayım.
Var var.
İmamoğlu. Sağ ol.
Hadi.
Hayırlı işler kardeşim.
Hadi sağ olun.
Aileye selamlar. Sağlığınız, bereketiniz, iyiliğiniz, aileniz. Eyvallah. Bak paralarıyla verdi ha.
Güveniyoruz, güveniyoruz.
Eyvallah, güveniyorum zaten.
Sana herkes güven Sayın Başkanım.
Ya zaten millet İstanbul'un kasasını bana emanet etti canım, herhalde yani. Allah razı olsun. Ne mutlu. Biz de hakkını vereceğiz. Şeref duyduk, şeref duyduk.
Abi Çekti bir önlük şey
Tamam, çektin mi? Tamam.
Başkanım şöyle bir önlük bağlayalım.
Ee, hadi bakalım bağlayalım, tamam.
Evet.
İlla önlük bağ bir şey önlük bağlıyoruz ama bir şey aldığımız yok ha.
Başkanım. Rica, rica etse.
Sizin varlığınız yeter başkanım.
Şu ayvadan alalım, ayva güzel. Değil mi? Yanlış görmüyorum.
Ayva ayva ekmek ayvası başkanım.
Güzel ayva yani.
Başkanım, başkanım, başkanım. Bir resim beraber. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ayva alalım birkaç kilo. Gel anacığım, gel amcacığım, gel gel, yüreğindekini yapayım. Nereye gitti amca? Ya amca gel, bir iki, bir iki mandalina vereyim sana.
Gel amca gel gel.
Ya bir, ya tamam.
Başkanım.
Ya milletimiz için yapıyoruz ama ben hay gön, gönlümden geçti sana bir iki çanta bir şey topu.
Teşekkür ederim. Almış gibi oldum.
Hakkını helal et. Sağ ol, sağ ol.
Başkanım. Bir video açacağım.
Allah razı olsun.
Bir video açacağım başkanım. Murat Kurum diyor ki bu seçimi diyor kazanırsak Gazze'liler kazanacak.
Allah akıl versin.
Bu seçimi kazanırsak diyor işte Filistin'dekiler kazanacak.
Allah akıl versin.
Bütün insanları idare ettiler, baktılar ama Türk halkına, vatandaşına bakmadılar. Hep kandırdılar, oyaladılar. Hala oyalama peşindeler bunlar.
Allah akıl versin. Aynen öyle.
Davalarında samimi değiller. iki bin on sekizden bu yana beş sene, beş sene Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı ama hiçbir şeye imza atmadı. Bu saatten sonra atamaz, atmayacak da. Atmayacak da. Başkanımız burada. Bütün desteklerimiz size başkanım.
Güzel hizmet yapacağız. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun başkanım.
Yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Hadi bakalım. Merhaba.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.